Merhabalar, ben Oğuzhan.
Thinking about how this place really is like, if there is any truth to all those stories.
<laughs> Bugün sizlerle söz verdiğim videomu çekiyoruz. Kötü bir başlangıç oldu, farkındayım. Neyse. Pesadelo adlı oyunu oynuyoruz. Güzel bir korku oyunu olduğunu söylüyorlar. Oo, intro yapmış adamlar. Bu arada benim ilk facecam deneyimim, lütfen yumruklamayın. Yani tam olarak ilk deneyimim. Böyle işte ne bileyim, sinemayla falan editlemeye çalışıyorum. Sinema nereden çıktı? Sonra nereden falan. Oyunun seslerini bilerek açık yaptım. Çünkü sizi de korkun istiyorum. Don't get in. İçeri girme. Girme içeri. Enter. Neyse, girmek zorundayız galiba. <laughs> Umarım çok korkmam. Öyle işte. Bunlar workspace. Tamam. Can't hide. Işıkları mı? Işıkları mı? Işıkları yakmamızı istiyor bizden. Yakalım. Yerde bir tane bir şey var. Güzelmiş. Spare valve is in the administrator room. Administrator odası buradaymış. Orada mor bir şey gördüm ben ya. Ona bir bakmak istiyorum. Nesin lan sen? Hiç gidemem oraya. Burger. Burger. Burger ne lan? Burger. Korkuyorum. Open the door. Ah, kitle. Abi hepsi kirli. Ay, kirli ne? Abi çok konuşamıyorum ya bugün. Don't let see you. Mini key. Ah, buraya odaklandım. Danim. Sanki bir şey varmış gibi oraya gösterdi de.
Yeni key var. O zaman yönetici odasını bir... Neden yürüyemiyorum? Ha. Kitle. Kitle. Bu anahtar nereye açıyor? Büyük ihtimalle buraya. Burası da kilitli. Ama bizim dur anahtarı nasıl kullanabiliriz anahtarı? Bu arada oyunda koşma yok galiba. Çok tedirgin edici bir hava var. Müzik falan filan. Abi her yer kilitli. Oha, oraya ışık tutuyorum, ışık. Olmuyor lan. Oh. Tek item. Heh, buldum. Şöyle. Dibine kadar girmediğiniz sürece aydınlatmıyormuş. Onu fark ettim. Arkadan bir şey gelmesin de. Jump scare. <gasps> Oh. Oh. Abi. <laughs> Evet. Tam düşündüğüm gibi oldu. Uf. 4 2 13. Unutacağımı sanmıyorum. 4 2 13 4 2 13. Generator. 4 2 13 4 2. Ay yanlış. 2 4 2 13. Ha tamam, şimdi fark ettim. Pardon. Hangi sırayla açmam gerektiğini fark ettim. 4 2 1 ve 3. Tamam, doğru. Shift run. Artık koşabilir.
Get out of here. Hemen çık buradan. 4 master key bulmalıymışız. Oh. Don't look back. Don't look at it. Yeter lan. Look da look, look da look. Oyun gerçekten korkutucu. Fakat hop, ne oldu lan? Ha, görmediğim için sorun yok. Generator patlamadan buradan çıkmamız gerekiyor. Ama her kilitli olduğu için çıkamıyoruz. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Sıkıştım, sıkıştım. Lan. Anam. Tamam. Aa, aklıma bir fikir geldi. Of, korktum bir an. Şununla ilgili bir şey olabilir mi diye düşünüyorum. Yok. 6 dakikamız kaldı. 6,5 dakikamız. Mal gibi yürüme. Run away. Aa. Açılmayan kapı buydu. Kilitli hala. Bu da değil. Bunun olma ihtimali. Sen de mi yoksun? Evet. Ya görünüp durma ya. Sinirim bozdu. Kapalı. Kapalı. Açılın artık biriniz. Nereye açıyor? Buraya açıyor. Merhaba. Ay. Lan ne büyük bok ne büyük. Ne bok yiyeceğime karar veremedim. Bir oraya bir buraya atlayıp duruyorum. Şu kapıdır belki. Lan başka kapı kalmadı. Ne bakıyorsun? Saldır. Lan saldırıyor.
Kaybol. Patlama lan. Ağzını yüzünü seveyim. Kapı kalmadı başka, kapı kapı. Belki admin bunun odasında bir şey vardır. Ha, anahtar var. Ulan ben bu anahtarı nasıl görmedim lan? Abi bir sürü eşyam var. Hadi hadi. Bir dakika, warehouse nerede? Karşıda. Bura değil. Bura mı oluyor? Evet burası. Açtım ben. Hop! Bir anahtar daha. Master Key. Evet, lamba geldi. Lambayla ne yapacağım biliyorum. Lambayla orayı tamir edeceğiz. Öncelikle gidip bir lambayı takalım. Tamam. Oo. Kapı kodu 2331. 2331. Bu arada açabildiğim bir kapı var mı diye bakayım. Master Key. Hayır, açamıyorum büyük ihtimalle. Deal the code open diyor. Buraya girmiş. <gasps> Of. Zaten sanki şu arkadan gelen dı dı sesi yetmiyordu. Of, ha, ikide bir şu yaratığın çıkmasından nefret ettim. Lan hanginiz açılacaksınız? Açılın biriniz ya. Kodu da unuttuk da. Çaktırmıyorum. Oh, bütün ışıklar gitti. Abi. Korkuyorum. Gelme! Evet, böyle bir oyun arkadaşlar. Ben tam olarak çözemedim. İsterseniz siz indirin, oynayın ve bitirin. Ben yapamadım. Başka facecam'li korku oyunları elbet gelecek. Şimdilik.